Merhabalar arkadaşlar, Zehra Güney ben. Hayal ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri her üç modülünde uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Sizler de bu şahane eğitimi alıp kendi kendinizi iyileştirecek, hayatınızdaki tüm zorlukları puf diye dakikalar içerisinde yok edecek, hayatınızı pozitife evrilecek şahane eğitimi almak isterseniz telefon numaram 0532 164 61 13. Hepiniz değerlisiniz. Hepiniz bu şahane eğitim için uygunsunuz. Hiçbir özel yeteneğe ihtiyacınız yok arkadaşlar. Benim rehberliğimi kabul ederseniz, bu eğitimi benden almak isterseniz beni telefonla arayın, kaydınızı yaptırın. Henüz karar veremediyseniz aklınızdaki tüm soru işaretlerini giderecek cevaplar bende diye düşünüyorum arkadaşlar. Selamlar, sevgiler. Bu arada telefonum 0532 164 61 13. Hoşçakalın, sevgiler.